Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. İlk ispat videomuzla beraberiz. Bundan sonra kanala konu anlatımları ve soru çözümleri dışında formül ispatları da yüklenecektir. Sizler bu videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri de açarsanız çok iyi olur. O zaman sinüs alan formülünün ispatıyla başlayalım. Bir tane üçgen çiziyorum. A, B, C olsun köşelerimiz. İşte burası A kenarı, C kenarımız, bir de B kenarımız olsun. Şimdi herhangi bir kenardan, herhangi bir köşeden kenara dikinelim. Mesela ben C'den, bu C köşesinden buraya dikineceğim. İşte C kenarımıza ait yükseklik HC dedim. Şimdi ben bunun alanını nasıl bulurum bu üçgenin? Bu üçgenin tamamının, işte ABC üçgeninin alanını nasıl bulurum? İşte alt taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani alan eşittir C çarpı HC bölü 2 olurdu. Tamam. Buradan devam edeceğiz. Bir de kullanmamız gereken bir şey var. Onu da vereyim size. Burada alfa açısı olsun burası. Burada sin alfa dersek ne olur sin alfa? İşte HC bölü B. HC bölü B olur. Peki şöyle HC'yi yalnız bıraksak, B'yi karşıya atarsak işte B çarpı sin alfa. Şöyle sileyim, yazamadım güzel. İşte B çarpı sin alfa eşittir HC olacak. Görenler gördü hatta şimdiden veya bilenler bilir. Yani HC'ler burada bakın. İşte HC yerine B çarpı sin alfa yazacağız. Buradan da C çarpı sonra sin alfa şöyle yazalım. B çarpı sin alfa bir de bölü 2'miz vardı. Yani ne yaptık? İşte alan C çarpı HC bölü 2 idi. Bakın zaten C'miz burada, C'miz burada. Bölü 2'miz, bölü 2'miz. İşte ne yaptık? HC'miz vardı burada. HC'miz yerine işte bu B çarpı sin alfa yerine onu yazdık. HC B çarpı sin alfa'ya eşit. Onu da buraya yazdık. Böyle oldu. Yani fark edersiniz. Farklı renkle göstereyim onu. Burada A köşesine o ait olan açıyı aldık. Alfayı. Yani üçgenden bir köşesini seçtik. Onun sinüsünü aldık. Sonra da o köşeye komşu iki kenarın çarpımları bölü 2 oldu. Yani şöyle bir üçgende hepsini gösterecek olursak onları da göstereyim.
Şöyle 3 tane üçgenimiz olsun. İşte alan eşittir diyeceğiz. Hepsi de ABC üçgenimiz. Aynı üçgenler bunlar. Az önceki üçgenimizden. Sonrasında diyelim ki buradaki hangi açıya bakacağız? Beta açısına bakacağız diyelim. Sonra C var. Burada A var. İşte A çarpı C çarpı sin beta bölü 2 eşittir. Burada diyelim ki teta açısına bakacağız. Teta burası B olsun, burası C olsun. Pardon, A olsun. Burası C, burası da B. Ne yapacağız burada? Bu sefer komşular ne oluyor? A ile B oluyor. İşte A çarpı B çarpı sin teta bölü 2. Bir de ilk başta da zaten A köşesine ait, yani alfa açısına ait olanı yapmıştık. Bunlar da C, B idi. İşte o da B çarpı C sin alfa bölü 2 oluyor. Yani sinüs alan formülü bu. İşte bunu şu şekilde artık soru üstünden giden öğrenciler şu şekilde yapıyor. İşte bir açı iki tane de kenar uzunluğunu gördüyse bu soruyu ben sinüs alan formülüyle çözerim diyor. Ya tabii unutulabilir, yani uzun bir süre hani sinüs alan formülüyle ilgili bir soru görmezseniz unutabilirsiniz veya soru karışık bir soru olur. O zaman sinüs alan formülünü ben burada kullanırım diyemez insan, göremez. O yüzden bence nereden geldiğini görmek lazımdı diye düşünüyorum. Zaten fark ettiyseniz çok zor bir formülü yoktu. Yani çıkarım basitti. Bir alan yazdık. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Orada da yükseklik yerine farklı bir eşitliğini yazdık. B çarpı sin alfayı yazdık. Farklı türden bir eşitlik halini yazdık. Böyle videoyu durdurup SS alabilirsiniz. Sonrasında da bunu kendiniz A4'e yazabilirsiniz. Notlarınıza ekleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atalım. Sonraki ispat videosunda görüşmek üzere.